Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verip uzanırız. El verip uzanırız. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Allah Türk komandosunu korusun. Amin.
Benim hiçbir sapanım olmadı anne.
Mezarına getiremedim bir menekşe. Elim yetişmedi, dilim dönmedi. Babam bir askerim, anam görmeli. Sütüm daha tatlı gurbet elinden.
Tertibe mektup geliyor evinden.
Herkesin anası yemin töreninden. Dönerken evine yıkıldım bilemem. Rüzgar beline dolanıyor bir dalın. Babam ben anam hasretiyle yandım. Oğlu asker ama anası görmüyor. Canım sağ olsun bayrak inmiyor. Dalgalan sen de ey şanlı hilal. Kaç bin öksüzün kanı oldu helal. Geleni gideni olmayan bir mezar.
Canından bir yer bana olacak helal.
Kapımızı ört içeriye gir annem.
Babam ekmek alıp döner erkenden.
Telefonda tertibim söylerken aklıma düşüyor tam unuturken. Tabip ilaç yok mu benim yarama? Tek başımayım asker ocağında. Direği yıkıldı evin genç yaşta. Saat 03 nöbet başında.
Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne de kimsenin camını kırdım anne. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım anne. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum anne. Asker gecem olmadı. Kimse senin gibi parmağıma kına yakmadı. Öksüz bıraktığın o çocuğun asker oldu, asker oldu. Uyan kalk da bak anne, kalk da bak anne, anne. Öncelikle bu şarkım vatani görevini yapmakta olan Mehmetçik kardeşlerime küçük bir armağandır. Asi StyLa 2013 Gaziantep Rap Time, Anlamsız Duygular Records. Biz her zaman buradayız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hadi çek baba.